Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte çok sevgili, çok kıymetli koç burçları, koç etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir yakın gelecek adına okuma yapmak istiyorum. Ee, tabii ki yükselen burcunuz koçsa, e, aklınızda bir koç etkili e, kişi varsa ya da e, ay burcunuz, çevrenizde sevdiğiniz bir koç varsa onları da iletebilirsiniz. Ya da onların niyetine sizler dinleyip şifalanabilirsiniz. Tabii ki etki alanı karşılıklı oluşacaktır. Ee, hemen şöyle başlayalım. Koçlar sabırsızdır derler, e, tez canlıdır derler. Bakalım, çok da bekletmeyelim. Ee, birazcık rahatsızım, sürçülisan edersek şimdiden affola. Umarım e, tüm e, koç etkili arkadaşlara da şifa olsun diyelim. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan e, sizleri de bulmuş bulunuyoruz. Değnek Prensi kartı, Azize kartı, Değnek Kraliçesi ve Kılıç Kralı. Şimdi ilk olarak aslında burada bu hafta içerisinde tabii ki hani birazdan net tarihlerde paylaşacağım ama sevgili koçlar çok rahatlatıcı, e, inanılmaz boyutta, inanılmaz derecede içim ferahladı diyeceğiniz çok güzel bir haber alacaksınız. E, kimileriniz tabii ki hani bir haber, birkaç haber bekliyordur. Yani şu haber gelse artık şundan kurtulsak dediğiniz durumlar vardır. Ama hiçbir şekilde bir haber beklemeyenlerin bile içini soğutacak çok güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Ee, sevgili koçlarda bu aralar şunu görüyorum. Bulunduğunuz bölge, mahalle, semt, şehir, e, o bölgeyle alakalı aslında şikayetçi olduğunuz şeyler varsa bu kartlar bulunduğunuz lokasyon, binadır, evdir, apartmandır, e, onunla ilgili ya da daha geniş çapta demin saydığım şekilde e, rahatsız olduğunuz durumların giderilmesi ya da işlerinizi kolaylaştıracak bir takım e, imkanlar sağlanması gibi olasılıkları gözler önüne sermekte. O yüzden koç etkili arkadaşlar da bu aralar hep aslında işlerinin kolaylaşmasına vesile olacak. Geniş çapta işte dış dünya ile ilgili de düşünebilirsiniz. Daha dar çapta işte eviniz, haneniz gibi alanlarda da değişimlerle hayatınızın kolaylaştığına tanıklık edebilirsiniz diye düşünüyorum. Burada baktığımızda sevgili koç etkili arkadaşlar, bu aralar anneler, ablalar, hayatınızda sizden yaşça büyük kadınlar ile alakalı çok fazla mevzularınız olacak. Hani illa bir kan bağı içerisinde olmak da gerekmiyor. Sadece basit bir tanıdığınız olabilecek şekilde bazı hanımefendiler, yaşça büyük kadınlar ile alakalı bir takım farklı etkiler ve enerjiler alabilirsiniz. Ya da gündeminizde çokça onların yer alması, onlarla alakalı mevzular kapınızı çalabilir. Bundan da sizleri haberdar etmek istiyorum. Şimdi burada bir Koç, Aslan, Yay, bir de İkizler, Kova, Terazi etkisi var Kılıç Kralı ile birlikte ama baktığımızda çok fazla anlaşamadığınız, anlaşamayacağınız, zıt fikirlere sahip olduğunuz insanlarla bu aralar aynı ortamda olabilirsiniz. O yüzden aslında bazı insanlara bir şeyler söylemek isteyebilirsiniz. Zıt fikirde olacağınız insanlarla aynı ortamda olmak tansiyonu belki biraz yükseltir. Fakat o şekilde olsun ya da bu şekilde olsun hiç fark etmez. Sevgili koçlar ve koç etkili arkadaşlar için baktığımızda yakın gelecek etkilerinde biraz daha zıt fikirli insanları görme, tanıma, onlarla bir araya gelme tarzı etkiler görüyoruz. E, bu arada şöyle bir etkiden de bahsedelim. Aklınızda bir insan varsa e, veya yoksa mesela aşk hayatı üzerinden düşünürsek ya da iş hayatı üzerinden çevrenize bu aralar e, farklı düşünen, farklı tarzda, farklı hayatlarda insanları çekme, e, farklılıklarla karşı karşıya gelme ihtimaliniz de e, çok çok yükselebilir. Yani e, bilinç olarak, e, kafa yapısı olarak, ilerleyiş olarak, hayat standardı olarak çok farklı insanlarla muhatap olmuş olmakta ya da olacak olabilirsiniz. Zaten demin söylediğim gibi birazdan net tarihlerde paylaşacağım. Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel e, net tarihli danışmanlıklar alabilirsiniz. Şimdi burada sevgili koçlar, bu aralar hayatınızda kalıcı hamleleriniz çok fazla olacak. Yani kalıcı dediğimiz özellikle Azize kartı ile birlikte mesela bir flört dersiniz, bir ilişkiye başlarsınız. O ilişki hayatınızda kalıcı bir ilişki olabilir. Ya da mesela kısa süreli bir iş yerinde çalışmaya başlarsınız. Orası aslında hayatınızda kalıcı olabilir. Mesela bir evi kiraya tutarsınız, kiraya çıkarsınız. Ya kısa süre bir sene, iki sene oturayım dersiniz. Yıllarca oturabilirsiniz. O yüzden bu süreçte hayatınıza alacağınız insanlar ya da kısa süreli durumlar diyelim, hayatınızda kalıcı etkiler bırakabilir veya hayatınızda uzun yıllar muhatap olacağınız alanlar, enerjiler açabilir. Bunu da tabii ki belirtmek istiyorum. Şimdi burada sevgili koçlar bir de şu etki var. Bu aralar kazanç kapınız çok açık. Şimdi mesela araba almışsınızdır, ev almışsınızdır. Borç varsa borçlarla ilgili ödemede kolaylık, borçların bitişi gibi. Tabii ki kişiden kişiye değişebilecek farklı temalar olabilir ama borçlar, mal mülk üzerine yapılan borçlar üzerine ya da şu olabilir. Yeni bir borca girebilirsiniz veya borca girmeden hani bir evdir, arabadır, değiştirmektir ya da satın alım, belki de ilk kez satın alacaksınız. Bu tarz durumlara da sevgili koçlar tanıklık edebilirsiniz. O yüzden baktığımızda bu aralar ev, hanlar, hamamlar diyelim inşallah. Evler, arabalar satın alım, belki bir araba bile olabilir. Durumlarınız olabilir. O yüzden bunlara karşı açık olmak, bunlara karşı böyle hedefleriniz varsa bu süreçte birazdan aktaracağım tarihlerle de E, bu süreçlerin pekişebilecek olduğunun farkına varmak gerçekten önem taşımakta diye düşünüyorum. E, kıymetli koç burçları, koç etkili arkadaşlar nezdinde. Şimdi son olarak bu açılımda bir de şunu söyleyeceğim. E, bu aralar çok fazla sizlerin iletişim trafikleri olabilir. Aslında e, Merkür Retro'dayız ama iletişim yoğunluğunuz olabilir. İletişimlerimizde kontrollü olalım. E, bunun da altını yeri gelmişken çizmek istiyorum. E, ve hemen şöyle farklı kartlarla ilerleyelim. Bakalım bu kartların etkisi ne olacak? E, para dokuzlusu, değnek altılısı, şeytan kartı ve para üçlüsü. Şimdi sevgili e, koçlar, bu aralar aslında güzel bir ivme kazanıyorsunuz. Hayatınızda iyi bir noktaya doğru da ilerliyorsunuz. Ve baktığımızda e, bu dıştan da enerjinize yansıyacaktır. Yani sadece içsel enerji alanınızda kalmayacak. İnsanlar bile belki de fark edecek ve diyecekler. Ya işte çok e, iyi gözüküyorsun, çok farklısın, bu aralar sende bir şey var. E, olumsuz bile olsa bunu söyleyeceklerdir. Fakat bu aralar e, sevgili koçlar, hani ben her zaman kolektifte düşünmekten yanayım. Yani insanların bizlere faydası olabilir. Ama bu aralar sizin doğanıza çok uygun şekilde alacağınız kararlarda çok insanların e, sözünü dinlememelisiniz. Çok insanları takmamalısınız. Bunun altını çizmek istiyorum. Yani daha size uygun şekilde öncü bir burç zaten lider şekilde kendi inisiyatifini alan bir şekilde ortaya koyarsanız emin olun başarılarınız daim olacaktır. Ee, tabii ki burada baktığımızda sevgili koçlarda şu da var. Ee, bu aralar e, çok küçük şeyler sizleri hani böyle tiksindirebilir. Çok küçük şeylerden e, sıkılabilirsiniz. Çok çabuk sıkılabilirsiniz. Çok şey gözünüze batabilir. E, bu geçici bir süreçtir ama baktığımızda e, mesela kendi fiziğinizde atıyorum burnunuz güzeldir, burnunuzu beğenmezsiniz. Ya da onun haricinde e, iş arkadaşlarınızdan birinin tolere edebilir bir hata yaptığını görürsünüz ama bu tolere edilebilir hatayı tolere etmek istemeyebilirsiniz. Yine aslında baktığımızda bir yere gidersiniz, oradaki ortam hoşunuza gitmez. Yani biraz havadan nem kapma durumunuz bu aralar olabilir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Ama ikinci kombinasyonda en çok dikkatimi çeken şey çok büyük başarı, çok güzel e, enerjilere doğru gidiyorsunuz. Fakat bu enerjiler açısından baktığımızda e, üçüncü insanlara, üçüncü dış faktörlere karşı temkinli olalım diyelim. Ee, yine sizleri veren bir kart ve e, birazcık daha tarihler paylaşmak istiyorum. Bakalım e, bu kartlar neler gösterecek. Birlikte hemen tarihleri de incelemiş olalım. Ermiş kartı, parası kartı, değnek dokuzlusu kartı ve değnek kralı. Şimdi baktığımız zaman e, özellikle bu aralar sizler aslında pek çok konuda söz sahibi olacaksınız. Yani mesela bir plan mı yapılacak? İlk önce muhtemelen e, sizlere danışılacağını düşünüyorum. Ya da bunun haricinde e, Önemli bir hani etki alanı mı yaratılacak? Bir şeylerde öncülük edeceksiniz. İnsanları e, hani belli şeylere teşvik edeceksiniz. Bu yüzden bu aralar koçlar e, sizden akıl alabilir insanlar ya da aslında baktığınızda sizler e, pek çok insanın merkezinde böyle yönetici konuma gelebilirsiniz. Tabii ki bunu iş hayatı için soranlar varsa iş hayatınızda yönetici olma, terfi alma, otorite konuma gelme, e, bu tarz şekilde de düşünebiliriz. Ama onun haricinde baktığımızda genel etki ve enerjilerde e, bir söz sahibi olacaksınız. Bazı taşların altına elini koyacak e, pozisyona doğru geçeceksiniz diye düşünüyorum. E, bu aralar çok ciddi bir sağlık problemi gözükmüyor ama bende de koç etkisi var. E, basit hastalıklara yakalanma riskiniz olabilir. E, soğuk algınlığı, griptir, e, basit enfeksiyonlardır. Bunlara karşı da temkinli, dikkatli olalım. Bir de şu var, e, bu aralar paranızla ilgili bol para kazanacaksınız dedik ama paranızla ilgili endişe de edebilirsiniz. Hani acaba kaybeder miyim? Acaba şöyle yapar mıyım? Buna da dikkat edin e, diyelim. Şimdi e, son olarak şunu söyleyeceğim. Sevgili koçlar, bence çok da önemli bir mesaj. Bu dönem kendi standardınızın dışına çıkın. Kendi düşündüğünüz biçimin dışında düşünün e, ve farklı e, düşüncelere de yukarıda söyledim, açık olun diyelim. Şimdi bilenler bilir, e, farklı bir desteğe geçmeden önce ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. E, aslında tabii ki kolektif bir açılım. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Lakin burada baktığımızda çok da uzak bir gelecek olarak düşünmeyin. Yaklaşık olarak bu videoyu izledikten otuz dokuz gün sonrası için harika etkiler alma şansına sahip olabilirsiniz. Gün saymakta da fayda vardır. Tabii ki ortalama tarihler veriyoruz, ihtimaller veriyoruz. Hemen şöyle sevdiğimiz diğer bir desteğe geçelim. Bakalım koçlar neler göreceğiz. Çok güzel geldi. Olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme, emin adımlar şeklinde bir mesaj aldık. Yani aslında şöyle söyleyelim. Bundan sonrası için stratejik davranmalısınız, politik davranmalısınız ve sürekli olarak bir beyin fırtınası yaparak en doğru alanlarda, bakın mesela elinize güç geçiyor, para geçiyor, doğru kararları vermelisiniz. İkinci kart ödün kartı. Yani yine tam söylediğim gibi enerjinize sağlık. Ee, başkasının uğrunda kendi gerçeğinden ödün vermek, fedakarlık yapmak ve karşılığında beklentiye girmek bu ödünün ödülü yürekte acı bir tat bırakır. Ee, sizde şu olabilir, maalesef negatif enerjiye kapılabilirsiniz. Başkalarını çok düşünmekten, koç doğasına bencil denir ama pek katılmıyorum. Zaman zaman özellikle ee, diğer kamlık gösterebilirsiniz. O yüzden bu aralar biraz daha yukarıda söylediğim şekilde üçüncü kişilerin enerjisine karşı e, temkinli olalım. Benim en sevdiğim kartlardan Yıldızlar kartı, olacağına inanılan ve istenilen bir niyet. Şanslı zamanlama umut vaat eden bir durum. Diyorum ya, en basit şekilde çevrenizde bile muazzam değişimler olacak. Bu değişime ayak uydurun.
Ee, hemen şöyle konuşma kartlarına geçmek istiyorum. Bakalım bu kartlar neler söyleyecek sevgili koçlar, e, koç etkili arkadaşlar için birlikte bu kartların enerjisini de etkisini de inceleyelim. Ee, çok sevdiğim kartlardır. Ee, aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajlar iletirler. Ee, tabii ki şu fonksiyonları da var. Hani soranlar oluyor, evrenden size de mesela mesaj iletebilirler ya da sizden evrene de, dış dünyaya da yayılan bir e, mesaj alanı söz konusu olabilir. O yüzden dikkatli seçelim. Ee, şöyle üç tane almak istiyorum. Birinci kart, ikinci kart. Hemen son olarak bir de üçüncü kartımızı alalım. Ee, üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece hani bir tane seçebilirsiniz. bir, iki, üç şeklinde düşünelim. Ee, yalnız sizden ricam lütfen yorumlarda niyetlerimizi alalım. Hani ikiyi seçtim, biri seçtim, e, hepsini seçiyorum gibi bu enerjileri totemlemenizi, artırmanızı sağlayacaktır. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakacağım. Tabii ki beğendikten sonra yorum kısmında hype tuşuna basarsanız yine enerjiler artacaktır. Bakalım neler göreceğiz. Sonrasında birlikte olacağız. Umarım şifa getirsin kartlar. En güzel enerjilerle diyelim. Şöyle birinci kartla başlayalım. Ee, içimi kemiren şüphelerime hata yapmaktan korkuyorum. Sizde bir karamsarlık, çelişki, böyle bir korku, kaygı, e, bu tarz durumlar karşınıza çıkabilir. İkinci kartı seçen sevgili koçlar. Benim adım atmaya cesaretim yok. İlk adımı senden bekliyorum. Bana bir işaret ver. Yani bazı konularda e, işarete ihtiyaç olabilir sizde ya da karşı tarafta hani bir sinyale ihtiyaç olabilir. E, ya da evrenle tabii ki. Son kart, çok farklı kartlar geldi. En kısa sürede beklediğin gibi bir adımla sana geleceğim. Beni bekle. Ee, evren, insanlar size beklediğinizi verecektir. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Çok öpüyorum.